Davranıyorsun ama.
Niye öptün beni o zaman?
12 12.
Mehmet.
Ya Gümüş bırak Allah aşkına, ben ne diyorum sen ne diyorsun?
Sen hiçbir şey demiyorsun, tamam mı? Zaten bütün sorun da bu.
Polat Alemdar'a dönmüş Kıvanç.
Susuyorsun, kaçıyorsun, bir de şimdi suçluyorsun.
Sen de küçük şımarık bir kız gibi davranıyorsun ama.
Niye öptün beni o zaman? Niye öptün? Sonra da hiçbir şey olmamış.
Gümüş bana sakın arkanı dönme.
Mehmet.
Senin de mi iplerin dolanmış en baştan? Senin de mi başının ağrısı?
Niye teptim?
Ben o sahneyi bir daha izlerim aga. Ben bu sahneyi bir daha izlerim.
Niye
Ne koyayım, niye fırlatıyorsun? Elindeyken takla at işte.
teptim Allah rızası için? Kız çıldırtmayın beni. Şu dolabın üstüne bir bakın bir. Karıcığım yardım etsene, kocan dolabın altında kalacak.
Ya güvenmesen gelmeseydin kardeşim, ne yapayım yani?
Hayır, güveniyorum ne demek?
Allah Allah, sen de yani.
ben o tatlıyı yapsaydım seni zıplatırdım.
Neye zıplatacağım beni?
Evet. O sofradaki yemek.
Durmadan ağladım, kopardım seni bahçemden. Söylesene artık, niye benimle bu kadar ilgileniyorsun?
Çünkü ben sana...
Şu tostu Yiğit'e götür. Her ne şekilde olursa olsun benim olana el uzatılmasından hiç hoşlanmam.
Bu güzel sahne.
Ya dışarı çıkmayı bırakın, ben ne yapacağım bu yanmış saçlarla?
Ama bir şey diyeceğim. Tamam, okey, şunu kabul ediyorum. Evet, gri olmadı, istediğiniz renk olmadı.
Gri mi? Gri'nin G'si yok burada ya.
Bu konuda size gerçekten mahcubum ama dip renginiz çok tatlı oldu. Güzel oldu yani.
Kadın
İyi açtı ve iyi.
Git odanı ara. Odamda değil diyorum, anlamıyor musun? Ben yok diyorum, anlamıyor musun? Sen aldın. Almadım. Sen aldın. Sen aldın.
Almadım
Sen aldın. Sen aldın.
Buyur oğlum.
Çıkaracaksın.
Git bak, hayır.
Hemen al. Hemen çıkaracaksın.
Olmayan bir şeyi nasıl çıkaracağım?
Artık çok böyle
Çığırından çıkmışsınız ya, sus ya, yeter ya.
Yemin gidelim buradan.
Ceren geldi de.
Siz ne ayağına takıldınız lan? Oha, bu nasıl bir ayak lan harbiden? Bu ne oğlum? <laughs> Takma oğlum bu. <laughs> Kır pidesi gibi amına koyayım.
Amca açıklayabilirim diyeceğim ama.
<laughs> Neyine çıktı? Ya bu gene çıktı ya. Bu. Ha.
Ya toprak.
Farklı sahneymiş.
Ne mi olacak?
Ne olacak?
Sen köpüklü latte istemiştin değil mi? Al.
Güney!
Al sana köpüklü.
Ben kafama koyduğum şeyi yapacağım dedim mi yaparım. Şimdi izin verirsen yemeğimi yiyeceğim.
Survivor Ayşegül değil mi lan o?
Öğünümü daha fazla geciktiremem.
Hemen erik ikram edeyim. Organik eriklerimiz çok güzeldir.
Öf, çek şimdi sen de. Ya yeter ama artık hanımefendi. Biz yanlış hiçbir şey yapmadık. Siz sürekli
Çok kötü dizilerimiz.
ithamlarda bulunuyorsunuz.
Çok kötü.
Onu da kendinizden bilip konuşuyorsunuz herhalde. Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Eğer yayıncılığa başlamasam ve dizi sektöründe devam etseydim böyle dizilerde beni şuradaki yayıncılar izliyor olacaktı, biliyorsunuz değil mi? Şu an beni hiç tanımıyor olacaktınız belki Twitch aleminde ama başka yayınlarda beni izliyor olacaktınız böyle. <laughs> Ne dedin sen? Bana bir de arkanı dönme, tamam mı? Tamam. Kulağına erik.
Hadi kalk kalk. Aşure için fasulye nohut ıslatalım hadi.
Peki anneciğim.
<laughs> Yapma, gözün kör olmasın.
Ben bir daha bu kahveye kapıdan girmem. Girsem girsem ancak böyle girerim.
Kız dur. Aa, girdi lan.
Lan kız öldü kız.
Allah kurtardı diye soluna bakıyordu.
Dikkat et, çok açtı. Kübra patlayacak.
Gerçekten şu konuşulanları o kadar merak ediyorum ki bu kadar komik mi diye.
Kız şunu kız. Yanıyoruz. Herkes dışarı.
Ay kapat.
Hemen dışarı, hemen dışarı, hemen dışarı.
Fırla.
Ne işin var senin burada ya?
Seninle konuşmam lazım. Hakkınızı kullanır mısınız? Dalga mı geçiyorsunuz?
O bu konularda uzaylıdır, bilmez.
Evet, şöyle arkaya doğru geçelim. Uzaylı sen de.
Ya ne işin var?
Hayırdır koçum? Bileğinle çözemediğin işi motorunla mı çözeceksin?
Ne motoru be? Geleceğim şimdi oraya be!
Ne istiyorsun benden ya? Kerem'den özür dilemeni. Ya delirdiniz mi siz? Dilemeyeceğim. Kerem'den asla özür dilemeyeceğim, tamam mı?
Böbreğini aldılar sanki amına koyayım.
Acıktım ben.
Ben de.
Makarna mı yapsak?
Olur.
Mr. and Mrs. Smith. Mr. and Mrs. Smith.
Bana arkanı dönme sakın Gümüş.
Bırak beni! Bırak! Mehmet! Ah! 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 Ah!
Gümüş!
Lan bu o kız değil.
Sakın Gümüş.
Bırak beni! Bırak!
Oymuş lan.